Baba, baba. Ulan bu herif ne yatıyor dün geceden beri ya? Alo, günaydın lan. Kalksana lan.
Aa, bebek polis rahat bırak beni, çok uykum var. <laughs>
Lan kalk, yatıp duruyorsun ya. Allah Allah, annem dün gece eve gelmedi. Senin haberin var mı?
Ne? Annen eve mi gelmedi? Hı? Yine neden, nasıl eve gelmedi?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Annem evdeydi gece. Herhalde. Yani evdeydi değil mi?
Şimdi nerede?
Ya senin yanında yatıyor bu kadın.
Şimdi nerede?
Ne bileyim baba, annemi ben mi takip edeceğim? Sen takip edeceksin. Senin karın ya. Allah Allah. Ama ben yeni bir şeyler yaptım bak.
Oğlum. Yoksa annen benim bazukamdan daha büyük bir bazuka bulmuş olmasın bak buradakinden.
Baba <laughs> ne diyorsun? Allah Allah, ne bileyim onu, benim ilgilendirmez o ya. Hem helal olsun anneme yani öyle bir şey yaptıysa.
Oğlum bak çok dayak istemesen yani, sen ne yaptın onu söyle bakayım.
Aa, ha, sen hani bana bir para verdin, git elektrik şeyi yatır dedin ya.
Evet.
Hani 12 aylık faturaymış bir şeymiş.
Evet tabi.
Ben gittim telefoncudan bunları aldım bak.
Oğlum ulan bir de en kötü telefon modellerini almış. Sony almış ya.
<laughs> Baba vergi indirimi vardı, gittim bunları aldım işte, satacağız bunları 2-3 katına, sonra uf zengin olacağız. Sonra gideceğiz 24-36 aylık ödeyeceğiz.
Oğlum salak oğlum. Bu telefonlar öyle kolay satılmıyor vergi indirimi var diye ya. Mal ya, of ya.
Aa, aa, niye ya, ne olacak?
Sen git şu... Lan var ya. Senin var ya bak, ceza olarak oyuncaklarını aşağı atıyorum lan. Al lan.
Hayır hayır hayır. Sanki benim oyuncağımdı.
Al bakayım.
Zeynep'in oyuncağıydı hepsi.
Al bakayım.
Enayi herif seni. <laughs> Oo, çok üzüldüm baba, yapmasaydın keşke. <laughs>
O zaman yatağına atıyorum. Al.
Hayır, hayır, tamam baba, özür dilerim baba.
Al bakayım.
<laughs> Neydi yatak? Neyse, diğer yataklar var, orada yatarım.
Ulan var ya, sadece Zeynep'le diğerine vereceğim bunları.
Al, al. Lan çocuk.
Al lan. Al lan.
Hayır, hayır. Herif sen salak mısın? Karını kaçırdılar. Benim yataklarımla ne derdin var senin?
Doğru. Onun nerede olduğunu bulmam lazım.
Öyle evet ama sen dişini fırçalamamışsın. Bok gibi kokuyor. Ben olsam ben de büyük bazukaya giderdim.
Oğlum bak, büyük bazuka falan ayıp oluyor. Baba dayağı yeme şimdi bu yaştan sonra. Kaç yaşındasın sen?
Tamam ben kaç yaşındayım ne bileceğim, sen bileceğim ben kaç yaşındayım, ne zaman doğdum?
Ya. Oğlum babaya vurulur mu lan? Al lan.
Yeni nesilim ben, tablet oynayıp baba dövüyorum, anne dövüyorum her gün.
Ben dişimi fırçalamaya gidiyorum. Öyle mal mal söyleme, ağzın kötü kokuyor diye söyleme şimdi. Allah Allah. Çık.
<laughs> Geleyim mi?
Heh. Gelme, kapıdan da bak baba bana. Heh, şöyle oturalım.
Tamam baba, gelmiyor. Ben langırt oynayacağım. Ama peki o ne lan? O ne lan baba?
Oh.
Kamyon mu devirdin sabah sabah? Baba ne yaptın ya?
Oh, oh.
Allah Allah. O ne? Baba tuvaleti tıkamışsın. Kimden sesi sıcak buraya?
Oğlum bir şey olmaz ya, dur ya, biraz temizleriz. Annen gelince temizler şimdi, boş ver.
<laughs>
Bak bu aldığın telefonların, bak şimdi bu aldığın telefonların yeri neresi biliyor musun?
Bu ne lan? Hayvan herif ya.
İşte tam olarak burası.
Aa, baba yapma yapma. Baba satarız onları ya. Yapma yapma. <laughs> Baba.
<laughs>
Sonra beni dövüyorsun. Ver şunları. Heh, tamamdır. Satacağız bunları. Sen bana güven.
Oğlum bu kadar çok kaka muhabbeti artık bıktı ya. Gidip temizlenelim, bir şeker dünyasına falan gidelim ya. Şeker yiyelim. Kadını da boş ver, karımı da boş ver. Yenisini alırız, olmaz mı? Üvey anne sana.
İşte erkeklerin karısı kaçırılınca erkekler. Sen nasıl bir adamsın ya? O benim annem. Ben annem istiyorum. Yeni karı istemiyorum.
Tamam bulmaya gidiyoruz, tamam. Zaten akşamdan ihbar gelmişti. O yüzden Aslı oraya bakmaya gitmişti. Benim güzel aşkım oraya bakmaya gitmişti. Zaten şeker dünyasına gitmişti o, tamam mı? Oraya gideceğiz şimdi beraber.
Ha desene tamam ya. Oo baba pembe araba mı aldın?
Heh.
Sonunda rengini bulmuşsun.
Olamaz ya, benim arabam maviydi ya. Aslı benim arabamı pembeye boyamış. Lan niye annene bir şey demedin boyarken?
He, iyi olmuş. Ne bileyim annem boyadı. Kaslı bir tane adamla beraber boyuyorlardı. Ben de korktum yanlarına yanaşmaya.
Lan var ya şimdi. Neyse bin şuraya, bin şuraya, çabuk çabuk, kaslı adam adam diyor.
Baba bir şey demeyeceksin mi? Nereye gideceğiz?
Dur ben diyeceğim de sana değil, annene. Bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yorumunuz tabloya çıksın istiyorsanız kesinlikle kanalımıza abone olun ve de bildirimleri açın ve videoyu beğenin, tamam mı? Eğer buradaki gibi yorumunuz çıksın istiyorsanız videoya kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Değil mi bebek asker, bebek polis?
Aynen öyle. Abone olun. Yoksa babam size kötü şeyler yapar. Anneme yaptığı gibi.
Evet.
Her gece yapıyor zaten.
Söz büyük bazuka.
Aa!
Hadi gel gidiyoruz.
Tamam. Gidelim. Ha, baba yalnız ben 18 yaşını geçmedim. Ben niye araba sürüyorum, ATV sürüyorum sokağın ortasında? Ha birine çarpsam ne olacaktı?
Oğlum bir şey olmaz. Polis çevirmesine takılırsak o bindiğin şey elektrikli moped, tamam mı?
Moped.
Evet, onu 18 yaşından küçükten.
Tamam. Polis çevirmeyi sen halledemiyor musun?
Doğru, ben seni çevireceğim şimdi. Dön lan, dön lan.
Aa! Aa! Kaçtım, kaçtım. Zaten ucuz bir şey.
Gel lan buraya.
Kaçması daha mantıklı.
Ulan plakası da yok.
Aa, gidiyorum ben.
<laughs> Plakası da yok.
<laughs> Dur, plaka da mı yok? Baba sen nasıl iş yapıyorsun ya? Allah Allah.
Oğlum tamam hadi.
Heh, şuraya koyayım düzgünce.
Hadi her işimiz illegal olmak zorunda değil.
Heh.
Bak buradaki şeker dünyasındaki şekerleri görüyor musun?
Heh.
Mükemmel lezzetli görünmüyorlar mı? Şöyle yala bakayım.
Yok görünmüyorlar. Sen beni nereye getirdin gene? Baba ne yaşıyorsun sen? Hayal dünyasında yaşıyorsun. Sonra benim telefon fikrime saçma diyorsun ya.
Oğlum buradaki şekerleri toplayıp satarız biz bak. Oo çok lezzetli.
Lan manyak herif, yedi niye yalıyorsun? Manyak mısın sen? Kafayı mı yedin?
Oğlum şeker bunlar bak, şeker dünyası diyoruz ya sana.
Ya inanmam bunun şeker olduğuna ya. Yürü hadi.
O zaman içeri girince göreceksin gerçekleri bebek polis. Oo, Aa!
Bu ne lan?
Dur, sakin ol.
Baba, baba beni altıma işedim.
Sakin ol.
Kokuyor baba.
Oğlum, oğlum sakin ol. Sakin ol bak. Bunlar şu an bizi saldırmıyor.
Baba bunlar beni görmüyor galiba.
Bizi... Evet baksana, gözleri kör, göz bebekleri yok. O yüzden bizi görmüyorlar. Biz hemen gidip silah bulalım bir yerden buradan. Sonra bunların hepsinin işini bitireceğiz.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Oğlum bakma lan, bakma.
Hayırdır ne bakıyorsun?
La oğlum bakma lan.
Heh, baba ben bunu döverim baba. Bana bakıyor ters ters.
Oğlum sakin ol oğlum, sakin ol.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Oğlum sakin ol.
Hayırdır? Ah!
Kaç kaç.
Baba! <laughs> Beni dövüyor baba.
Çabuk. <laughs> Gel gel gel.
Baba! Geldim, geldim. Heh, bu ne? Baba burada kazma var.
Geliyor oğlum, geliyor. Kazma mı?
<laughs> Baba ölecek miyim? Baba ölecek miyim?
Oğlum, oğlum geliyor lan. Oğlum ben seni savunurum oğlum. Git lan, git lan, git git git.
Tamam baba. Baba ne yaptın?
Heh, tamamdır, savundum seni oğlum. Hadi bakalım.
Oo, helal olsun babacığıma. Baba burada bir kapı var. Bu ne?
Bu neymiş?
Açılmıyor.
Oğlum kapı açılmıyorsa bizim köyde eski bir söz vardır. Büyük bazukayla dalacaksın. Allah! Ah işte böyle.
Baba sen hani şehirliydin? Köylü müydün sen?
Oğlum biz köyden indik şehire yani ya. Öyle bir durumdayız yani. Bakalım ne varmış buradaki sandıklarda. Şekerden sandıkta silah var.
Ne var? Boş. Oo silah! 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 Ben silahlara bayılırım baba.
Oğlum bak bu silahları dikkatli kullan.
Hop. Gece sen uyurken senin silahlarınla oynuyorum. Baba bir de bu arada bu silahları daha çok alalım. Ben telefonlara koydum, silahları aldım, satarız bunları.
Oğlum ya bak senin de ticari zekanı var ya, başlayacağım şimdi bebek askeri, bebek polis.
Niye baba? Bunları karakola satacağız. Karakoldan hem kendimiz kullanıyoruz ya karakolu. Karakola indirim de yapacağız. Satın alırken bol bol paraya satın alacağız.
Oğlum şehirde bir tek silah kullanmayı bilen biz varız zaten. Kendimize mi satacağız? Keriz. Şu şekerlerden ye bakayım, bak burada var.
Abi, güzelmiş lan bu.
Dur şunları da ben yiyeyim.
Diğerlerine deneyeyim. Bakayım deneyeceğim.
Oh çok lezzetli.
Of.
Oğlum bak zeminde bile şekerler var.
Çok tatlı baba ya. Annem unutturdu. Oo, çok iyi, çok iyi baba. Gelin lan buraya, gelin lan.
Oha çocuk
<laughs>
şeker krizine girdi ya. Şeker krizine girme oğlum.
Baba.
Söyle oğlum.
Baba, sana da sıkasım geldi vallahi.
Aa yapma.
Geceleri bana, gündüzleri bana racon kesiyorsun, yataklarımı çalıyorsun, vallahi kafana vururum ha.
Oğlum şeker seni sarhoş etmiş ya. Baksana çok tehlikeli yazıyor. Buraya girmek ister misin? Bak çok tehlikeli yazıyor.
İsterim tabii ki ya, buraya. Bu ne lan baba, burada da adamlar var.
Mal çocuk.
Baba saldır şunlara.
Vur şu adamları.
Bu ne ya, bu ne ya, ne yapacağız biz?
Ben öldürüyorum, ben öldürüyorum.
Aa, geliyorlar üstüme, hepsi üstüme geliyor. Aa!
Hepsini mermi manyağı yap oğlum. Hadi oğlum. İşte benim oğlum.
Vur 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 vur, hepsine vur.
Al bakalım, vurdum baba bak. Baba bak, ilerideki adamları nasıl vuruyorum. Kafasından vuruyorum, gözünden vuruyorum. Eğlenceli eğlenceli. Bu ne lan?
Oğlum ıskalama lan sakın.
Baba sen bir tane karıyı unuttuydun ya.
Aha aşkım orada bak, sinirlenmiş.
O karı burada. Ah!
Sinirlenmiş hem de.
Ay pardon.
Şunları da vuralım.
Aa, niye sinirlendi ya? Evde dinleme cihazım vardı yoksa?
Oğlum inşallah yoktur da herhalde onu kurtarmaya geç geldiğimiz için biraz öğlen 11'de kalkmış olabiliriz de o yüzden.
He, söyleyeyim ben anneme senin dediğin lafları.
Oğlum hayır hayır hayır.
Ah!
Şu cam kapıyı açamıyoruz oğlum, anahtar lazım.
<laughs> 50 lira ver, söylemeyeceğim.
Oğlum sen de ne üçkağıtçı adamsın ya. Dur eve gidince vereyim, üzerimde para yok. Al şimdilik şu şeker tabağını vereyim sana, al.
Tamam. Al, ver ver. Hop, ama bu senin değildi. Senden ben 50 lira istiyorum.
Oğlum tamam, şimdilik onunla idare et. Sana bak şuradaki Mr. Beast çikolatasını alacağım bak, görüyor musun?
Baba biz niye reklam yapıyoruz? Mr. Beast çikolatası ne ya? Türkiye'de yok ki bu.
Oğlum çok lezzetli diye söyledim yani onu. Herkes Mr. Beast'i sever, sen bilmiyor musun? Aha ok işareti burayı işaret ediyor oğlum.
Bilmiyorum, cahilim ben.
Bak.
Oo, kocaman bir ok.
Evet.
Büyüyünce benim de oklarım böyle olacak.
Benim okum bundan da büyük. Neyse hadi bakalım burada ne varmış.
Nasıl lan?
Aç.
Baba? Baba? Önce bir soruma cevap ver.
Daha büyük.
Bu nasıl?
Oğlum daha büyük okların olduğu yere gitmiş işte annen. O kadar basit yani. Bak dondurma toplarının içine girmiş bak.
Nerede dondurma topu ya? Baba ne anlatıyorsun sen salak herif ya?
Görmüyor musun oğlum?
Yürü ya hadi.
Bunlar bak, bunlar devasa dondurma topları bak. Burada çikolatalı var.
Aa, siyah top, pembe top, yeşil top.
Burada çilekli. Bu da Antep fıstıklı top.
He, yani anneme çilekli avrat diyorsun.
Ya.
Çileğin içine girmiş çünkü.
Evet evet. Aha matematik sorusu var. O zaman matematik sorusunu...
9 artı 2 mi?
Evet bebek polis. Matematik sorusunu söyle bakalım. Okula giden sensin aramızda.
<laughs> Arkadaşlar hemen bana yardımcı olun. 9 artı 2 kaç? Aşağı yorumlara yazın ya. Babamla cevap vermek zorundayım. Şimdi döver bu manyak beni. Hazır uyuyorken çabuk cevap verin. 9 artı 2 kaçtır? Aşağı yorumlar kısmına yazın. Yar herif ya.
Ha.
Yazdınız mı?
Bildin mi oğlum bak. Bak kaç saattir uyuyorum, bildin mi?
Baba. Kaç diyorsunuz? 11 tamam. 11 baba.
11 mi? Dur bakalım deneyelim şöyle. Oğlum 11 nasıl yazılıyordu ya?
1 ile 1'in yan yana öpüşmesi.
Ha. Ne öpüşmesi bak. Terbiyesiz, gel lan buraya.
Helal olsun. Aa, aa, aa.
Öpüşmesi falan deme ya.
Git ya, git.
Hayır. Beni buraya hapsetmeye çalışıyorsun. Terbiyesiz çocuk.
Aa, sus, senin bana 50 lira borcun var.
Tamam oğlum ya, ben sana veririm parayı. Allah Allah. Dur ok işaretlerini takip edelim.
Ya da baba, baba.
Zam geldi zam. 150 oldu artık.
Ne? 150 mi oldu? Ha.
<laughs> Zam geldi baba. Bak gidiyorum diyorum yoksa.
Ya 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 ya.
Yatma hiç öyle. Bayılma hiç. Söylüyorum.
Tamam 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 tamam, hadi gel gidelim.
Anne babam dedi ki. Evet, tamam. Hadi gidiyorum.
Bakalım burada para bulursak sana vereceğim, tamam mı?
Tamam hadi yürü.
Hadi aşağı.
Hıyar herif ya. Yürü.
Hoppa. Hop. Oğlum bu ne lan?
Baba ne yaptın lan? Baba alt üstü 150 lira istedim. İkimiz de öldürdün mü para için?
Hayır oğlum, burası cennet değil ya. Herhalde yeniden doğacağız. Baksana yarış var burada bir. Hadi gel gidiyoruz.
Yeniden mi doğacağız?
Aa, gidiyor.
Baba! Geliyorum baba, kurtaracağım seni.
Aa!
Ah!
Oğlum dikkat et.
Baba ne yaptın baba? Cehenneme düştük baba. Yaktın bizi herif.
Kurabiye cehennemine düştük lan, bu ne lan böyle? Vur şunlara.
Hani cennette buralar, hani cennette? Ulan ben sana kaç kere dedim annemle uğraşma, o iyi bir kadın diye. Ne yaptın sen ya?
Hayır oğlum. Annen toksik maskülen alfa dul bir kadın.
Öyle miymiş baba?
Vur şunlara oğlum, vur şunlara.
Aa! Aa!
Aa, aa. Oğlum önüme <laughs> kafa atma oğlum mermiye. İbrahim Tatlıses misin sen?
<laughs> Ne diyorsun ya, ne diyorsun?
Adama bak ya.
Aa baba yanıyor.
Aa! Aa! <laughs> Oğlum.
Baba, baba yüzün çok çirkin olacak. Annem seni sevmeyecek. Ama olsun, o geçen gün arabayı boyadıkları kaslı amcayla beraber yaşarlar.
Oğlum hayır.
Sıkıntı yok.
Ne hayır.
Baba! Babam öldü. Kerem komiser öldü arkadaşlar. Eğer yaşamasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videoları da tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Acaba babam yaşayacak mı bir sonraki videoda? Bay bay.
Bye bye.